Herkese yeni bir günden günaydın. Merhabalar, hoş geldiniz kanalıma, evime, mutfağıma. Yine mutfaktan açılış. Her zamanki gibi Göknur Mutfak'ta. <laughs> Aslında bu kanalın adını Göknur Mutfak'ta falan mı koysaydım? Çünkü bütün günüm, bütün zamanım mutfakta geçiyor. Yani genelde öyle. Ee, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler çok şükür Allah'a. Gün günü daha iyi oluyoruz, daha iyiye gidiyoruz. Allah'a çok şükürler olsun. Bugün daha iyiyim sanki. Daha kendimi iyi hissediyorum. Ama aslında hiç öyle demek istemiyorum. Dememeliyim. Ne zaman desem ki işte bugün biraz daha iyiyim, kendimi biraz daha iyi hissediyorum dediğimin ertesi günü yataklara yatırıyor beni. Aslında dememeliyim. Böyle sabah e, rutinine başladık. Kalktık, kahvaltımızı hazırlıyoruz. Çayımı demledim ama e, altını da kapatalı bayağı oldu. Çünkü eşim bir çarşıya gitti geldi. Market alışverişi yaptı. Bankada küçük bir işi vardı. Gitti onu halletti. O gelene kadar ben çayı demledim. Yatakları falan toparladım. Yakup'un altını üstünü değiştirdim. Sabahki yani ilk sabah yataktan kalkar kalkmaz yapmam gereken bütün işleri yaptım. Şimdi çocuklar içeride yayılmışlar, televizyona bakıyorlar. Anacıkları kahvaltı hazırlasın, onu bekliyorlar. Eşim de marketten biraz alışveriş yaptı. Şöyle yerde alışveriş poşetlerimiz, kahvaltıdan sonra şey yapacağım onları. Boşaltacağım. Neler neler almış. Ben bir iki parça bir şey al demiştim ama benim e, kocacığım yine markete getirmiş gibi. Yani o böyle gördüğünü alıyor atıyor sepete. Şu lazım bu lazım, sağ olsun. Fazlasıyla alıyor. Bu arada tüpümüz neden bu kadar az şey olmuş herhalde. Ocağın e, iç demirlerinin içi tıkanmış galiba. Onu temizlememiz gerekiyor. Şimdi bir yandan da eşim şimdi şeye gitti. Geldi de fırına gitti. Kahvaltıya sıcak pide alayım dedi. Bardaklarımı falan tepsimi hazırlayayım. Kahvaltılıklarımızı çıkaralım. Tabii ben de bu arada bayağı bir acıkmışım. Çünkü e, eşimin gelmesini beklediğim için biraz. Şöyle dursun. Onun gelmesini bekleyene kadar bayağı bir karnım acıkmış. Şimdi şeyler hazır zaten de e, Ali gelene kadar şu bulaşık yıkadığım kapları falan yerleştireyim. O geldiğinde de kahvaltımızı hazırlayalım. Kahvaltımızı yapalım. Sonra da görüşürüz.
Kolay gelsin canım.
Sağ ol, sağ ol.
Ne yapıyorsun?
Kendime yemek yapıyorum.
<laughs> Sen evet kendine yapıyorsun sadece onu. Sen yiyorsun sadece.
Göçmen yemeği bu.
Sütlü biber yapıyor arkadaşlar.
Güçmenlerin yemeği, güçmenlerin.
Aranızda göçmen olanlar var biliyorum. Takipçilerim söylüyorlar zaten biz de göçmeniz falan diye söyleyen yazanlar var. Onlar bilirler mutlaka. Sütlü biber yapıyor. Kahvaltıya arada eşim yapıyor böyle.
Değişiklik olsun, güzel oluyor.
Biberi kavuruyor. Üzerine biraz un da ekliyor. Unla biberi bir beraber kavurduktan sonra da biraz süt e, koyuyor. Böyle başamel sos kıvamında.
Peşamal sos kıvamında oluyor işte.
Evet.
Güzel bir şey oluyor. Lezzetli. Ben seviyorum sadece tabii.
Ben de böyle alırsam bir iki çatal alıyorum. Fazla değil. Alışık değilim.
Göçmen olmadığı için o yüzden ya. Biz
E tabii ki sen öyle onlarla büyüdüğün için canım.
göçmen olmadığı için, göçmen olsan da severdin yani.
<laughs>
Çocuklar da biraz göçmene benzettik ama onlar da sevmiyor da. Anasına çekmiş o yönden.
Evet, bana çekmişler. <laughs> Çocukların yemek seçmesi bana çekmiş.
Her şeyi seçiyorlar.
Çünkü biz çocukken öyleydik. Gerçekten ben öyleydim. Yani maalesef ki çocuklarım bana çekmişler yemek konusunda. Ee, Çocukken ben böyle her şeyi yemezdim. Onlar da şimdi benim gibi hiçbir şey yemiyorlar. Ben ama şu anda seçtiğim hiçbir yemek olmadığına göre eminim ki çocuklarım da büyüdüklerinde yiyecekler inşallah. Ha kızım söyle. Ne olmuş senin o saçlarına? Ne yaptın?
Ben, ben yaptım.
Ne?
Ya,
Kıvırdın mı? Ama saçlarını toplayalım. Hadi saç lastiği getir.
an,
Kıvırma, güzel olmuyor.
O saçları ben keseyim keseyim.
Güzel olmuyor.
O saçları ben keseceğim ya.
an göstereyim mi şu konu?
Ha. <laughs> Kız zaten dolaştırmışsın saçları birbirine.
Örsün annen örsün onları.
Ya hayır hayır hayır, yapma öyle. Aa, anneciğim açılmaz sonra, niye böyle yapıyorsun aşkım?
Açılmaz sonra.
Git saç lastiği getir, topluyoruz saçlarını.
Onları ben keseyim aynı saçlarını ben.
Duydun mu bak baban ne diyor?
Keseyim onları ben keseyim.
Hiç umursamıyor ha. Umursamadan gidiyor.
Hiç istemiyor bizi.
<laughs>
Ama tamam oğlum. Tamam. Gel sen gel. Sağ oğlum.
Elinize sağlık, kesenize bereket.
Bacaklarım iyi Afiyet olsun.
Harika olmuş.
Al oğlum.
Ha.
Ne kaçtı?
Kızım.
He o yoğurtlu meşhura da vereceksin ya.
Ay, yoğurt. Tamam sen uzanırsın. Aylin uzanamaz. Sen çayını almamışsın.
Ya daha fırsat olmadı ki.
Önce çocukları doyuruyoruz.
Çocuklara yahut Sarı Paşa'ya yedirmekten. Ya ben çayımı bile karıştırıp bir lokma alamadım. Bir alayım.
Kuzum ama işte o da şey. Minnoşum. Keşke kucakta otursa, ayakta duruyor.
Gel bakalım kucağıma. Şimdi durmaz ki burada.
Annem. Mama mı yiyeceksin aşkım?
Daha uzak, uzak olalım şeyi ya alamadım işte.
Ha?
Uzak olalım.
Tamam. Ay, şu
Bak.
Biraz şey olursa.
Şu yoğurdu yaklaştıralım. Şu tarafa doğru.
Kızım yoğurdu biraz babana yaklaştır annem.
Şöyle şu tarafa getir. Heh, tamam.
Hadi bakalım. Hava da kapalı bugün ha gene.
Yağışlı.
Hmm.
Bizim, bizim orada iyi yağmur yağdı. Burada yok yağmur hiç.
Anneciğim.
Annem.
Koronavirüs bitti mi?
Yok kızım daha bitmedi.
Ama bu güzel bir şey mi?
Koronavirüs bitmedi kızım daha.
Ha?
Peki bu güzel bir şey mi?
Hı hı.
Evde durmak güzel bir şey değil de.
Ay boğazım ağrıyor.
Ama koronavirüs bulaşmasın evde durmak güzel bir şey.
Aysu, anneciğim sandalyene oturur musun? Ayakta niye yiyorsun annem?
Oğlum bu senin, sizin şeyin değil ki. Bir akıba açtık biz onu.
Ah, ben... Çok tıraşlar geldi şimdi ya.
Yani diyeceğim berber.
Ha?
Berbere diyeceğim gelsin.
Ay yok burada olur mu? Dükkan açık değil mi?
Kapalı. Yasak işte yasak.
Boş ver.
Ya makine de diyeceğim.
İdare edici. Yok ya. Ne makinesi alacaksın Allah aşkına bir bunun için. Zaten zor biniyor. Daha önce denedik. Denemedik mi? Evde tıraş yapmayı.
Tamam elin alış, alışır.
Aman aman yok istemiyorum artık. Böyle kalacak hali yok. Nasıl olsa geçecek bitecek.
Ama uzun sürecek. Belki bana da lazım.
Ne yapalım?
Ben de sakalı kesmem lazım. Yani makineyle keserek.
Yapacak bir şey yok canım. Sabredeceğiz. Değil mi oğluşum? Değil mi annem? Sabredeceğiz değil mi aşkım? Mama.
Mama.
Ye kuzum, ye mamanı annem sen. Ye aşkım.
Yakup'un dilinde mama bir sürü kelimeye karşılık geliyor.
Kahvaltımızı yaptık. Sağlık ocağına gidiyoruz. Bana yeniden ilaç yazdıracağız. Doktora söyleyeceğim. Yani yazdığı ilaçlar hiçbir faydasını görmedim. Yani bir tık sadece ayağa kaldırdı beni o kadar. Ee, boğaz ağrım hiç geçmedi. Yeniden ilaç yazdırmaya gidiyorum. Tabii ki şeylerimiz yanımızda. Ee, gerekli malzemelerimiz. <laughs> Eldiven ve e, maskem yanımda. Sağlık ocağına girerken takacağım. Tekrar yeniden bir yazdırayım bakayım ilaçları. Bu nasıl bir hastalık geçmiyor ben de anlamadım ya. İlacı yazdırdım. Eşim e, sağlık ocağına şeye geçti, eczaneye geçti. Dedim sen al. Ben hiç dedim bekleyecek halde değilim. Geçti eczaneden ilacı alıyor.
Vallahi artık e, muayene de etmiyorlar. E, hemşire bana şey dedi. Acil bir ilaç olmadığı sürece yazmıyoruz dedi. Normal tedavileri dedi, ne için ilaç yazdıracaksın? Ben de dedim gripim, soğuk algınlığı için ilaç yazdıracağım. E, normal e, bu tür hastalıkların tedavisini, şey ilacını sağlık ocağından alabilirsiniz dedi. E, onun dışında daha acil bir şey varsa ilaç yazıyor doktorlar dedi. Allah Allah, şaşırdım ben de. Ben de söyledim dedim böyle böyle, ben bir haftadır ilacı içiyorum, hiçbir faydasını görmedim. E, antibiyotik yazdırmak istiyorum dedim. Ondan sonra doktor geldi. Ee, bakalım ne yazmış. İnşallah antibiyotik yazmıştır. Bekliyorum bakalım. Yani antibiyotik daha da bana normal ilaç yazdıysa artık böyle ne olur bilmiyorum. Sinirim tepeme çıkar herhalde. Gider kavga ederim herhalde şeyle, doktorla artık. Çünkü söylüyorum, anlatıyorum. Bakın diyorum, dört tane çocuğum var. Bir yaşında bebeğim var. Ben çocuklarıma bakamıyorum hastalığımdan dolayı diyorum. Allah inşallah yazmışlardır şöyle iyi bir ilaç. Ya basit basit ilaçlar yazıyorlar. Yani hafif yazıyorlar. Anlatıyorum, derdimi gayet iyi anlatıyorum. Bakın böyle ben yataklara düştüm. Yatıyorum, çoluğumla çocuğumla ilgilenemiyorum. Bana güçlü ilaç yazın. Şöyle ya beni ayağa kaldıracak bir ilaç yazın. İnşallah bir antibiyotik yazmışlardır. Boğazımın ağrısını anlattım. Ben gece boğaz ağrısından uyuyamıyorum dedim. Dur bakalım. Ama buna, buna da şaşırdım açıkçası ben. Ee, daha acil bir durum. Sağlık ocağı sonuçta burası yani. Daha acil bir durum olmadıktan sonra ilaç yazmayacakmış doktorlar. E ne yapacak peki doktor, burada oturacak mı akşama kadar? Zaten burası acil değil ki. Sağlık ocağı yani. Ben de anlamadım bu sistemi. Nasıl bir sistem? Saçmalık ya. Allah sonumuzu hayır, hayır getirsin. Allah gerçekten de yani hastanelere, e, Allah eksikliğini göstermesin diyorum. Sağlık ocaklarının, sağlık kurumlarının, hastanelerimizin, doktorlarımızın Allah eksikliklerini göstermesin. Hele şu zor günlerde zaten onlar en çok e, e, bu işten yara alanlar, yorulanlar, çoluğuna çocuğuna sarılamayanlar var bu hastalıklardan, bu koronavirüsten dolayı. Ama şimdi bu hemşirenin dediği bana çok saçma geldi. Zaten burası sağlık ocağı, hastane değil, acil değil yani. Ne demek e, çok acil bir durum olmadıktan sonra ilaç yazmayacağız, gidin eczaneden alın. Çok saçma geldi bana yani. Yeni mi çıktı böyle bir kanun, benim mi haberim yok? İlginç.
Çayımı da aldım. Biraz dinleneyim dedim. Ondan sonra da kalkıp işlerimi yapacağım. Daha hiçbir iş yapmadım inanın. Şu anda saat da üç buçuk. Eşimi işe gönderdim. O sağlık ocağından geldikten sonra önce annesinin yanına gitti. Onun e, ampul patlamış galiba. Gitti onu yaptı geldi. Onu işe gönderdim. Dedim bir çay içeyim. Sabah e, ka- şeye sağlık ocağına gideceğim diye acele acele kahvaltı yapmıştım. Ee, öyle çayı, keyif çayı içememiştim. Keyif çayını dedim şimdi içeyim. Biraz önce e, arabada da söylediğim gibi tuhafıma gitti açıkçası e, hemşirenin söyledikleri. Bana neyin, doktor yoktu şeyde odasında, doktor nerede diye hemşireye sordum. Neyin var dedi. İlaç yazdıracağım dedim. Gripim dedim. E, grip ilacı yazdıracaksan dedi git eczaneden al dedi. Ay öyle eczaneden öyle yazdırmadan alınır mı? Tamam alınıyor da e, sonuçta yazdırdığın zaman reçeteye e, belli bir yüzdesi var. Onu düşüyorsun, öyle alıyorsun. E, bana e, çok acil bir durum olmadıktan sonra ilaç yazmayacak artık doktorlar dedi. Ay çok tuhafıma gitti. Ben de dedim geçen hafta geldim. Bir hafta boyunca doktorun verdiği ilaçları içtim. Hiçbir faydası olmadı. Antibiyotik istiyorum dedim. Ondan sonra doktor geldi. Böyle bilmiyorum yeni mi çık-, çıktı bu kanun. Yani e, hemşirenin ilk yani ilk bana öyle söylemesinde çok sinirlendim. Yani artık canımızla uğraşıyoruz. Bilmiyorum niye böyle e, böyle bir yasa mı çıktı? Benim mi haberim yok? Her gün haberleri falan da izliyorum yani. E, hiçbir şekilde şey yapmam. Gündemi takip ederim. Bilmiyorum niye böyle bir şey yaptı. Ben de anlamadım açıkçası. Hani e, şey olsa, sağlık ocakları tıklım tıklım kalabalık olsa söylediğini anlarım da incin top oynuyor sağlık ocağında. İnsanlar e, evlerinden çıkmıyor mecbur olmadıkça. Birçok insan artık bu kurallara uyuyor. Yani biz de uyuyoruz, mecburen uymak zorundayız.
Yani çıkmıyoruz etmiyoruz, böyle hastayız. Bir de çıksak ne olur acaba halimiz? Ee, ya ben yaklaşık yirmi günden beri ikinci dışarı çıkışım. İlkinde de sağlık ocağına gitmiştim. Bu ikincide de sağlık ocağına gittim. Yani yirmi günde iki defa dışarı çıkmışım. İlaçlarımı da aldım hemen gelir gelmez. Vallahi ne olacak bu sistem böyle bilmiyorum. Sağlık çalışanlarının da işi zor. Allah yardım etsin. Bak dün e, Sağlık Bakanımızın söylediklerini e, adamcağız ağlayarak söylüyor. altı yüz bir kişi, e, altı yüz bir tane sağlık çalışanımız hasta koronavirüse yakalanmış. altı yüz bir az değil bu rakam. Allah yardım etsin onlara. Onlar, e, bizler evden çıkmayarak bir şekilde kendimizi koruyoruz ama e, onlar için çok zor. Onlar virüsün içinde çalışıyorlar. Yani virüslerin, hastalığın içinde çalışıyorlar. Ne kadar kendilerini korurlarsa korusunlar bir şekilde oluyor yani. Bir şekilde bulaşıyor. altı yüz bir tane sağlık canım çalışanımız koronavirüse yakalanmış. Ee, Sağlık Bakanımız da böyle ağlayarak söyledi. Allah yardım etsin. Dün akşam inanın Face'i açtım. Şöyle saat gece on bir on iki gibiydi. Telefonu elime aldım. Face'e girdim. Ay Allah'ım, zaten izledikçe böyle ağladım, izledikçe ağladım dedim. Yani Face'i de açmayacağım bundan sonra. Ay çok e, şey videolar var ya, ne bileyim, bir tanesini koyuyorlar, arabaya götürüyorlar, arkasından ailesi ağlıyor falan. Böyle aklıma eşim geliyor. Aha, eşimi gönderdim, ben de işe gönderdim. Onlar da fabrika girişinde ateşleri ölçülerekten e, giriş yapıyorlar. E, ateş ölçülüyor, bir takım şey işlemlerden geçiyor. Girişler, çıkışlar öyle maskeyle, eldivenle çalışıyorlar zaten. Ben de eşimi her işe göndermemde Allah'a emanet ol diyorum. Ne bileyim, Allah'ım tez zamanda şu e, sıkıntılı günlerden feraha çıkarsın bizleri. E, gerçekten eşim evden e, gece bir buçukta geliyor. Çocuklar e, zaten genelde hep Aylin'le Yakup ayakta oluyor o saatte. Yakup'un henüz uyku düzeni oturmadığı için Aylin de e, maalesef onun da uyku düzeni yok şu aralar. E, çocuklar koşup sarılmak istiyorlar babalarına. Vallahi önlerine geçiyorum. Çok zor bir durum. Gerçekten çok zor bir durum. Ali'nin de zoruna gidiyor. Biraz canı sıkılıyor, anlıyorum onu ama e, önlerine geçiyorum. Durun çocuğum diyorum. Babanız önce bir kendini temizlesin öyle. Direkt banyoya gidiyor. Üstünü başını değiştiriyor. Ya banyo yapıp öyle geçiyor oturma odasına ya da Ee, üstünü başını değiştirdikten sonra elini, yüzünü, her yerini iyice bir sabunluyor, yıkıyor. Öyle giriyor oturma odasına, öyle çocukları alıyor kucağına. Onun için de zor oluyor. Ne diyeyim? Allah yardımcımız olsun. Allah dışarıda çalışmak zorunda kalanlara da yardım etsin. Ee, kapanışı da böyle <laughs> yapmak istemezdim ama benim de canım sıkılıyor. Benim de gerçekten çok moralim bozuluyor. O işe gidiyor, geliyor. Bizim için de çok zor. Allah'ım inşallah ferah günlere çıkaracak umut ediyorum. Neyse arkadaşlar, inşallah bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.